İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Maalesef evlilikler bazen boşanmayla sonuçlanabiliyor. Bugünkü programımızda terke dayalı boşanma davası nedir? Avukat Ezgi Gizem Gülsevin'le konuşuyoruz.
Eğer ki eşlerden biri haklı bir sebebi olmaksızın evi terk ediyorsa ve e, kanunda sayılan şartlar varsa diğer terk edilen eş bu boşanma davasını, yani terke dayalı boşanma davasını açabilir.
Terke dayalı boşanma davası kimler tarafından açılabilir?
Evlilik birliğinden kaynaklanan yükümlülüklerini yerine getirmek istemeyen eşe, bir de hiçbir haklı sebebi olmaksızın ortak konuta dönmeyen eşe karşı açılabilir. Kanunumuzda böyle bir gerekçelendirme var. Ancak şöyle de bir durum var. Bizim müvekkillerimiz tarafından da çok fazla karşılaştığımız bir durum. Eşlerden bir tanesi aslında evi terk etmiyor. Tam tersi kendi eşi tarafından evden gitmesine zorlanıyor ve eve dönmek istediğinde de eşi tarafından evine dönmesine engel olunuyor. Bu durumlarda da eşinin eve dönmesini engelleyen kişi de kanuna göre terk eden kişi olarak sayılıyor. Bunu çok fazla kan, e, kanunumuz dışında da baktığımızda aslında veya e, araştırmalara baktığımızda kadınlar daha çok yaşıyor ne yazık ki. Bu durumlarda e, dediğimiz gibi terke dayalı boşanma davası da açılabilir.
Peki terke dayalı boşanma davası açabilmek için bir süre var mıdır?
Evet, e, terk eden eşin ya da o terk olgusunun oluştuğundan sonra en az bir altı aylık sürenin geçmesi gerekiyor. altı aylık bir terk olgusu ama sürekli bir terk olgusu oluşmadan bu boşanma davasını açamıyoruz.
Avukat Ezgi Gizem Gülsevin boşanma davalarında ilk dört aylık süreçte ihtar çekilmesi gerektiğini belirtiyor.
Eğer ki diyelim sizin eşiniz size e, evinizi terk etti ve siz boşanmak istiyorsunuz, altı ay geçti. Boşanma davasından altı ay geçmesi çok da önemli değil aslında. İlk önce dört aylık süre olduğunda bir ihtar çekilmesi gerekiyor. Bu mahkeme ve noter kanalıyla yapılıyor. İhtar çekildikten sonra iki aylık terk eden eşine evine geri dön çağrısı yapılıyor. Eğer ki eşiniz bu iki aylık sürede de ihtardan sonra evine geri dönmüyorsa artık boşanma davası açabiliyorsunuz.
Ezgi Hanım, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Bu keyifli yayın için ben çok teşekkür ederim.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.